Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 29 Aralık 2021. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama önce gündem başlıkları. Sinada'da AI 2.6 milyon dolar yatırım aldı. Yerli girişim Dijital Megafon, UI Lauder 1.3 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. WhatsApp topluluklar özelliğini test etmeye başlayacak. Zoom liminali satın aldı. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyoruz. Bugün konuğum Atakan. İlk haberi Atakan'ın sunması için davet ediyorum. Çok teşekkür ederim Hilal, çok naziksin. Estağfurullah, demek. Evet, haberlerimize başlıyoruz. Aslında girişimcilik ekosistemi için oldukça önemli olan iki ismin hayata geçirdiği bir girişim oldukça başarılı bir yatırım aldı. Bundan sonrasında da bu başarıyı katlayarak devam edeceklerine inanıyoruz. Mehmet Ozan Kabak ve Sami Can Tan doğdu tarafından kurulan gerçek zamanlı veri sistemlerinin daha etkin kullanılmasını sağlayacak yapay zeka sistemleri sunan girişim Sinyada.ai tohum öncesi yatırım turunda 500 İstanbul, Collective Spark ve Day One Capital öncülüğünde 2.6 milyon dolar yatırım aldı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Özellikle tohum öncesi yatırımda böylesine ciddi bir yatırım alabildikleri için de gerçekten çok heyecanlıyız. Ve acaba nasıl bir teknoloji bizi bekliyor diye de merak içerisindeyiz. Belli ki 5 dakika teknoloji gündeminde ilerleyen günlerde sık sık yer vereceğiz. Tekrar başarılar. Aynı bölgede bulunan kullanıcıların birbirleriyle etkileşimini sağlayan, yerel işletmelere, bireylere dijital semtlerinde seslerini duyurabilme imkanı sunan ve dijital bir megafon görevi üstlenen mobil uygulama U-Low'dur, Keyret Sporum Türkiye, Melek Yatırımcıları tarafından 1.3 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. WhatsApp topluluk özelliğini test etmek için yeni bir güncelleme yayınlandı. Amacın, grup konuşmalarında yöneticilerin yetkisini arttırmak olduğu belirtildi. WhatsApp'a gelen bir diğer özellik ise işletme rehberi oldu. Bu özellik, kullanıcıların yakın çevresindeki market, restoran, giyim mağazası ve diğer işletmelere anında ulaşabilecek ve bu platforma gelecek yeni bir buton sayesinde gerçekleşecek. Zoom'un resmi blog üzerinden paylaşılan bilgilere göre şirket, platform üzerinden yapılan canlı yayınlara ve online etkinliklere odaklanan liminali satın aldı. Liminal tarafından sunulan çözümler, Liminal'in sitesi aracılığıyla erişebilir olmaya devam edecek. İlerleyen dönemlerde ise bu çözümlerin direkt olarak Zoom'a entegre edilmesi planlanıyor. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın görüşünce Kendine çok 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 iyi bak. Tschüss. Ciao. Ve de bye.